Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İlk önce burada bana bir şey al diyor. Aa, 7. gün. Bu neymiş? Aksesuar seçeceğim de seçilmiyor. Ha. Tuz fıçısı, güvenilebilir dürbün. Güvenilebilir dürbün seçelim biz. Penny aksesuar. Güvenli dürbün. Penny'nin topunu benzediği ki görünen tüm düşmanların konumlarına ateş eder. Maç başına kullanım hakkı 3. 3 değildir. Tamamdır. Arkadaşlar 15. günde ben bunu alacağım. Griff çok iyi. Edgar azıcık kötü oynuyor. Edgar bu arada Türk. İlk önce ben bununla oynayacağım. Sonra bununla, sonra da bununla buz. Hadi bismillah. 2'de 2. Tamamdır. 1'de 1 arkadaşlar ama oynuyoruz. Ha 3 3 tamamdır. Tamamdır baby. Aa, arkadaşlar üçlü oynuyormuşum. Ben yenerim abi. Nerede? Öldü sanırım. Turu kazandım tabii ki de canım. Arkadaşlar hayır, ben buzu yenemem abi ya. Yok ya, yenemem bence. Ya da yenerim lan.
Nişastanın çölmesini bekliyoruz. Sonra suyla işimiz yok. Direkt çölen nişastanın üzerine birazcık nohut akı ekleyip karıştırıp cildimize sürüp 20 dakika bekletip cildi yıkıyoruz. 3 ay yapacağız bunu, haftada bir defa. Gerçekten farkı göreceksiniz. Ciltteki sarkmalara ve lekelere çok iyi gelen maske patatesini
Yeneceğim abi ben bunu. Yeneceğim ben bunu. Ben bunu yeneceğim.
biraz ekledim.
Benim özel gücüm hala orada duruyor. Onu da öldürmedi özel gücümde. Lan lan lan. Çok az canım var. Tur nasıl kaybedebilirim ben? Neyse bu da iyidir. Aa, arkadaşlar o süper güç gitti, bir süper güç kaldı. Ben bunu öldürürüm. Gel lan buraya. Haydi lan sana. Ne ara öldürdü beni o arada? Yenerim. Yenerim. Çünkü aynıyız. Aynıyız. Nerede lan bu? Saklanın beni görmesin.
Kaçıyor lan benden, görüyor musunuz? Korktu zaten. Nasıl? Nasıl ya? Ben nasıl kaybedebilirim? Ama bu en çok hasar vermiş bakın. Bu da en çok alışı. Arkadaşlar kaybettik. Şimdi normal bir şey oynayacağım. O da tabii ki de ne düşünün. O yeni etkinlikler gelmiş. Dev dalgaları o zaman iyidir. Hadi. Arkadaşlar 5 tane top gelecek üst üste sanırım. Ya bu sürekli beni bırakmıyor ki. Hadi ya. Arkadaşlar siz neredesiniz bu arada? Burada mısınız? Burada mısınız? Evet 4 dakika. Arkadaşlar biz bunları öldür. Topu alacağız. Top yok lan bizde. Arkadaşlar top nerede? He böyle bu oyun. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bro. Hadi ver bana topu kanka. Bak kardeşim sen de zaten hadi. Bırakın ettim midir? Hadi lobistadır. Oğlum gel bana topu ver. Bana topu ver. Gerizekalı aptal. Öldürün lan şunu. Gol attı, maç bitti. Arkadaşlar ben onu oynamayacağım ya. Kötü gözüküyor. Yani böyle oynuyorum resmen. Böyle oynasam daha iyi olur. Ah. Allah bismillah. Bismillah. Ender ne abi? Ender ne? Efsanevi çıksın. Leon gelsin. Leon, Leon. Leon gelsin. Leon istiyorum Leon. Abi bir dakika. Abi bir dakika. Bu geldi bize. Bu geldi altın. 20 elmasımız var. O da iyidir. Orta saha. Hı, orta saha iyidir. Orta saha iyidir arkadaş yani. Orta saha iyidir. Kaç dakikadır videodayız? Arkadaşlar bu çok kötü oynuyor bu arada. Yani almayın isterseniz onu. Evet, istediğinizseniz alabilirsiniz ama işte almasanız daha iyi olur.
6 dakika 8 saniye. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar size tavsiye, bu karakteriniz varsa bunu kesinlikle böyle ortaya atın. Orta çünkü çok. Hatta top sizdeyken ortaya atın. Arkadaşlar top bendeydi ama gitti aldı. Rosa'nın adı nedir artık o karakterin adı? Öldürün lan şu Rosa'yı. Arkadaşlar top orada kaldı. Çıkın lan şuradan. Hayır hayır Alex, Alex ben senin ağzını kırarım Alex. Alex'i öldürmüşüm ben arkadaşlar. Sonra ne demiştik? Bunu böyle ortaya demiştik değil mi? Böyle dörtlü mörtlü işte iyidir bu karakter. Oğlum 1-1. Süre biterse eğer bunların hepsi gidiyor. Arkadaşlar şu kenardan kenardan gidiyorum arkadaşlar. Bakın top ben de şu anda ilerliyorum. Arkadaşlar bir şunu öldürse.
Kaydetme rekorları kurabiye tarifi.
Beni görmedi geri zekalı. Arkadaşlar atacağım. Atacağım, atacağım, atacağım. Arkadaşlar. Tam atacakken vuruldum ya. Böyle bir şanssızlık olamaz. Gerçekten olmaz. Eşit durumdayız şu anda. 28, 27, 26, 20. Verin lan şu topu. Ver lan sana şu topu. Lan top nerede? Hayır hayır. Top. 18, 17, 16. Oğlum ben şunları bir öldüreyim ya. Gelin şuraya. Top bu arada bizden birinde. Gerizekalılık. Atamayacağız, atamayacağız. Maç bitti bitti. 4, 3, 2, 1, 0. Bitti. Uzatmalar geldi şimdi. He. Ne oldu şimdi? Lan arkadaşlar top bende değilmiş ha. Hayır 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 hayır. Hayır dedim. Hayır dedim. Top kırmızı takımda mı? Git at at at. L at, L at. L sana güveniyorum L. L sana güveniyorum. L at şu topu L L L L L. Hayır ya hayır, böyle bir şey olamaz.
Hadi ya lütfen. Top kimde? Top kimde? Arkadaşlar topu alacağım. Atacağım. Topu alacağım, atacağım. Atacağım lan ben bunu. Atacağım lan. Atacağım. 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 Atacağım deyip atamamam şaka mı? Hayır. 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 Bir maç bitiyormuş. Eşite kaldık. Berabere diyor arkadaşlar. Berabere olduğunda sanırım böyle mor çıkıyor ve <laughs> arkadaşlar berabere kaldık. Berabere kaldık. <laughs> Berabere kaldık ama ağlamayacağım çünkü çok iyi oynuyorum. Oh my god ya, bu kadar iyi oynaman şaka mı? Savaşı değiştirelim. 8 bit yüksek hasar veriyorsa oynayalım. Oynayalım. Bu dakika. Aşırı derecede zor olması bilinen oyun makinesi Save oyunculardan hiç hoşlanmıyor. Silahları bilmiyorum. Neden okuyorum? Hayır ben çıkış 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 çıkış. Buna girmeyecektim. Elmas kapmacaya girecektim yani. Neyse oynarız. Biz kazanacağız. En iyiler bizde var. En sarışınlar bende var. En kalitesi de bende var. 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 Var. Geri zekalı topu aldı gidiyor şimdi ama atamayacak. Ama atamayacak. Ama atamayacak. Gidin lan buradan. Gidin. Gidin. Gidin, sabrımı zorlamayın. 160 canı kaldı. Onu öldürecektim ama öldüremedim. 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 Top kırmızı mı? Kırmızı mı? Top kırmızı olamaz. Olamaz. Olmayacak çünkü. Hayır lan, hayır. Kara üzüm hapesi golü yiyeceğiz dedim işte yedik. Gerizekalılar topu tutsanıza, topu tutsanıza, top alsanıza. Alın bak, al topu, al topu, al topu, git topu. Al topu git. Anlıyor musun? Hadi 1-0 yeniyorlar bizi. Top mavide gözüküyor arkadaşlar. Yani bizde. Has hayırlar Allah gol attı. Çok garip bir ismi varmış. Çıkın lan, çıkın çıkın çıkın. Ne?
Arkadaşlar videonun sonuna gelmeyeceğim. Videonun sonuna gelmeyeceğim. Bunu oynayayım. Allah dur nerede he? Bunu ve bunu oynayıp bitiyor. Uyanmamıştır. Uyanmamış. Çift diyelim.
Bir baksana. Söyle saat 1'e.
Ne? Bir şey olmaz uyusun.
Oğlum dolap boş boş.
Bir şey olmaz.
Yatarlarsa iş çok olur.
Yatsınlar işte çok olsun. Yani. Benim bedava. 12 dakika 46 saniye tamdır, iyidir. Bu ruh çocuğu, ruh çocuğu ya. Yazıktır. He? Çocuk ağlıyor ya. Çocuk ağlıyor. Yazık. Yazık ya. Yazık çocuğa. Bakın ağlıyor orada. Bunu da bitirdik zaten. Ama ondan demiyorum. Buradan elmas kapmacayı oynayacağız. Elmas kapmaca. Elmas kapmaca. Elmas kapmacayı çok seviyorum. Ortaya geçip tüm elmasları. Adam olun lan. <laughs> Adam olun lan. Şöyle bir atayım ben. Geldiklerinde direkt ölsünler diye. Arkadaşlar bir dakika. Şunu ortaya attım. Attım, attım, attım ortaya attım ya. 3 elmasları oldu. Arkadaşlar. Biz de hemen elmas toplamalıyız. 3 elmas toplamalıyız. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar şimdi tüm bizimkiler buraya gelse bir sürü elmas toplarız biz. Bunlar da fırlıyor var ya. Habire benim sabrımı zorluyorlar ha. Hayır arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Bir dakika ortaya koydum şunu. İnşallah. Mavi takım için geri sayım. Abi kazanacak. 5 elmasım var, ben saklanayım. Saklanacağım, 5 elmasım var abi. Tutsanıza şunu. Hadi hadi hadi. Gerizekalılar tutmuyorlar ki. Hadi alın bir tane bari.
Oh, mavi takım için geri sayım. Ayım. 14, 13, saklan saklan, 6 tane elmasım var. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Biz kazandık. Biz kazandık. Biz kazandık. Tabii ki de biz kazandık. Biz kazandık. Adam olun lan ağlıyor bakın. Adam olun lan. Adam olun lan. Adam olun lan. Adam olun, adam olun, adam olun, adam olun. Arkadaşlar videonun süresi doldu. O yüzden görüşürüz. İyi günler dilerim.